Merhaba canlarım, umarım iyisinizdir. Bugünkü yayınımızda güzel bir konuya değindim. Auranızı düşüren, auramızı düşürdüğüne inandığım bazı şeyleri tartışacağım. Tabii bu işin bencesi. Asla profesyonel bir insan değilim, tekrar söylüyorum. Tamamen gözlemlerime dayanarak düşündüğüm ve asla yapılmaması gerektiğini öngördüğüm bazı şeyleri paylaşacağım. Birincisi, hayatınızda hiçbir şeyi negatiflemeyin. Negatif bir insan olmayın. Eğer öyle bir insansanız negatif olmayın. Hani çünkü gerçekten sürekli negatif bir insan olmak negatif şeyleri getirir size. Ne olursa olsun. Mesela etrafınızda negatif bir insan barındırmayın. Mesela sizin modunuz iyidir. Karşı tarafla görüşürsünüz ve karşı taraf sürekli negatiftir mesela. Sizi de oraya çeker. Negatifin olduğu yerlerden kaçın. Bakın gerçekten kaçın. Negatif gerçekten hayatınızda iyi bir şey gelecekse onun bile önünü kesebilecek derecede kötü bir enerji. Negatif enerji. Hayatınızda gerçekten hani böyle ne bileyim oturduğumuz zaman bile iyi giden bir şeyi kötüye çekebiliyoruz negatif olarak. Sürekli negatif bakarak iyi giden şeyin önünü bile kesebiliyoruz. Kendinizi olabildiğince pozitif yapmaya çalışın. Olabildiğince pozitif olun. Ne olursa olsun bakın anlıyorum. Hayat sürekli güzel bir yer değil. Sürekli güzel şeyler yaşamıyoruz. Bazı şeylere olumlu bakmaya çalışın. İyi bir tarafı görün sürekli. Sürekli kötü, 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 kötü yapar size. Evet, anlıyorum. Hayat her zaman güzel bir yer değil. Hiç kimse için değil. Hepimiz sıkıntı yaşıyoruz, hepimiz problem yaşıyoruz. Ama negatif, sürekli negatif, hayat gerçekten çok kötü bir yer oluyor. Kendinizi oraya sokmayın. Olabildiğince, elinizden geldiğince pozitifte kalmaya çalışın. Size iyi gelen şeyleri yapın, size iyi gelen insanlarla beraber olun. Sizi negatif etkileyecek hiçbir enerjiyle yan yana bile gelmeyin. Mesela bazen hani insanlarla tartışıyoruz, hayatlarımızdan çıkıyorlar ya da ne bileyim size bir saygısızlık yapılıyor. Anlıyorum, sinirlenebiliriz, öfkelenebiliriz, kırılabiliriz. Ama arkadaşlar bu insanlara kin tutmayın. Bakın kin çok kötü bir şey. Kin sizi gerçekten sürekli bir insana kin tutmak, sürekli bir insandan nefret etmek. Bu tarz bir enerji sizin hayatınıza mal olur. Yani bir kere nefret çok güçlü bir duygu. Ya bunu daha önceki yayında da söylemiştim. Gerçekten enerjinizi düşürür. Birinden nefret etmek, birine kin beslemek. Aurayı çok düşürür. Çünkü sürekli içinizde bir öfke var. Bir negatif enerji var. Bu çok negatif bir şeydir hayatınızda.
O yüzden insanları affedin. Kendi içinizde affedin. Görmezden gelin. Bitti. Yaşadın ve bitti. Bırak artık orayı. Evet, saygısızlıklar yapıldı. Evet, anlıyorum. Canını sıktılar. Ama orası bitti artık. Orayı kapat. Geri dönemeyeceğiz. Bir şeyleri değiştiremeyeceğiz. O kişiyi değiştiremeyeceğiz. Yapacak hiçbir şey yok. Bırakacaksın. Geçmişinde kalacak bu insan. Ve hayatına devam edeceksin. Hiç olmamış gibi. Bakın arkadaşlar, bir insana bu hayatta verebileceğiniz en büyük ceza nedir biliyor musunuz? Görmezden gelmek. Hiç olmamış gibi hayatınıza devam etmek. O yüzden kimseye nefret beslemeyin, kin tutmayın. O da kendi hayatında iyi olsun. Siz de kendi hayatınızda iyi olun. Hiç olmamış gibi hayatınıza devam edin. Mesela başka bir aurayı düşüren şey, kendinizi birileriyle kıyaslamayı bırakın. Kıyas yapmayın. Ne insanlar sizi birileriyle kıyaslayabilsin, en önemlisi de siz kendinizi biriyle kıyaslamayın. Siz başkasınız, diğer insanlar başka. Onlar hayata atıyorum 1-0 önde gelmiş olabilirler. Siz olduğunuz yerden memnun olmayabilirsiniz. Bu sizi kıyaslanacak bir konuma sokmaz kimseyle. Kendinizi özellikle birileriyle kıyaslamayın. Kıyas sizi gerçekten düşürür. Eğer kendinizi birileriyle kıyaslıyorsanız siz zaten kendinizi henüz bulamamışsınız demektir. Bir insan gerçekten kendini biliyorsa, hedeflerini biliyorsa, enerjisini biliyorsa, özgüveni varsa hiçbir şekilde hiç kimseyle kendini kıyaslamaz. Eğer bunu yapıyorsanız hayatınızda, kendinizi birileriyle kıyaslıyorsanız bunu yapmaktan vazgeçin. Sizin hayat yolculuğunuz başka, onların hayat yolculukları başka. Bazen diyor olabilirsiniz, ya bu tip insanlar sürekli iyi, çok iyi. İşte ben niye onun gibi olamıyorum? İşte niye ben onun gibi değilim? İşte niye ben bunları yaşıyorum da bu insan bunları yaşamıyor? Bakın arkadaşlar, insanların hayatında ne olup bittiğini bilemezsiniz. Gerçekten. Mesela şu an inanılmaz derecede böyle hani maddi şeylerin ön planda olduğu bir hayatta yaşıyoruz. Evet, zaten hani kesinlikle önemli bir şey ama sağlık daha önemli. Huzur daha önemli gerçekten. Ben ne zaman birilerini birileriyle kıyaslıyor olarak görsem genelde finansal oluyor. Ne bileyim, duygusal hayat oluyor. Hayatınızda sürekli bir eksiklik bulursanız ve oraya takılı kalırsanız kendinizi sürekli birileriyle kıyaslarken bulursunuz. Boşluktasınızdır çünkü bir amacınız yoktur. O yüzden bir kıyas yaparsınız hayatınızda. Eğer bir hedefiniz, bir amacınız olursa hayatta Hiç kimseyi hiçbir şekilde kendinizle kıyaslamazsınız. O yüzden size kendinize dönüp bir amaç belirlemenizi tavsiye ediyorum. Birileriyle kıyas yapmak sizi düşürmek dışında hiçbir şey yapmaz. Bizim ileri gitmemiz lazım. Bizim yükselmemiz lazım. O aurayı yükseltmemiz lazım. Hedef belirleyeceksiniz. Ben ne olmak istiyorum? Ben kendimi şu şu kadar gün, şu şu kadar zaman sonra nerede görmek istiyorum? Kendinizin en iyi versiyonu olmaya kafayı takın. Sağınıza solunuza bakmayın. Kıyas yapmayın. Hedef belirleyin kendinize. Bir kere arkadaşlar geçmişte yaşamayın. Bakın bunu ben gerçekten çok görüyorum. Geçmişte yaşamayı bırakacaksınız. Geçmiş geçmişte güzeldi. Bazen insan yapar böyle der ki hani aa şu zamanlar ne güzeldi. Keşke geri gelse. Gelmeyecek. Onlar yaşandı bitti. Senin güzel anıların kalsınlar. Kötüsü de olduysa da bir şeyler öğrendin. Koy kenara. Bitti ama artık. Orası yok. Oraya gitmeyeceğiz. Önümüze bakacağız. İlerleyeceğiz. Belki de geleceğiniz geçmişinizden kat be kat daha iyi olacak. Geçmişte yaşadığınız sürece geleceğinizi düzeltemezsiniz. Geçmişte kaldığınız sürece o eski versiyonunuzla yolculuk yapmaya devam edeceksiniz. O istemediğiniz kişiyle. Geçmişte yaşadığınız hiçbir şey geri gelmeyecek ve bence gelmemesi de gerekiyor. Bir şey yaşanıp bittiyse orada kalmalı. Geleceğinizi güzelleştirmeye bakalım. Geleceğimize odaklanalım. Önümüze bakalım. Geleceğiniz emin olun ki geçmişinizden daha iyi olacak eğer odaklanırsanız geleceğinize. Hiçbir zaman geçmişe dönmeyin. Güzel anılarınız olabilir ama bu sizin geçmişte kalmanız için bir sebep değil. Mesela bazen hayal kuruyoruz kendi içimizde ve o hayalleri gerçekleştirmeden bırakıyoruz. Olmayacağını düşünüyorsunuz kendi içinizde. Sürekli bir karamsal hal, sürekli bir bunalım hali. Buradan çık. Bak anlıyorum. Ben de yaşadım. Herkes yaşıyor. Hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Bazen insan yataktan kalkmak istemiyor ya. Hiçbir şeye mecali olmuyor. Morali bozuk oluyor, enerjisi düşük oluyor. Ama kalkıp bir şeyler yapman lazım. Kendin için, kimse için değil. Hayallerinizi gerçekleştirmek çok önemli. Gerçekten insan büyüyünce bunu hani şey yapamıyor. Bazen şunu düşünemiyoruz. Hani insan küçükken de hayaller kurar. İşte yani benim mesela küçükkenki hayallerim her zaman daha renkli gelirdi bana. Ama hala unutmayın ki içinizde hala o insan var. Ben bazen kendime bunu hatırlatıyorum.
Ya içinizdeki o küçük insan yaşıyor ve onu mutlu etmeniz gerekiyor. Böyle bakın olaylara. Kendinizi depresyona sokmayın. O küçük insanın hayalini gerçekleştirmeye çalışın. O sizi nerede görmek istiyor? Sürekli kendinizin en iyi versiyonuna getirmeye çalışın kendinizi. Kendinizle bir yarışınız olsun. O yüzden şu anda hayallerinizi ertelemeyin. Bunu içinizdeki çocuk için de yapın. Yani bu içinizdeki küçük insanı beslemek o kadar önemli bir şey ki. Ya ben bunu gerçekten yaşım ilerledikçe daha çok fark etmeye başladım. Onun hayallerini gerçekleştirin. O ne yapmak istiyordu? O ne hayal kuruyordu? Yapabilirsiniz. Gerçekten her şeyi yapabilirsiniz isterseniz. Ama yeterince istemeniz gerekiyor. O içinizdeki küçük insanın hayaline birazcık da yaklaşmak istiyorsanız kalkıp eyleme geçmeniz gerekiyor. Kimse sizi yattığınız yerden kaldırıp sizi hayallerinize götürmeyecek. Bunu siz yapabilirsiniz ve yapacaksınız. O yüzden hayallerinizi ertelemeyin. Bazı insanlar hayal kurmuyor. Hayal kurmak o kadar önemli bir şey ki. Başarmanın gerçekten yarısı hayal kurmak. Kendinizi görmek istediğiniz yerde hayal edin. Orada olmak için eyleme geçin. Ve izleyin sonra bakın nasıl oluyor. Bir kere kimsenin onayına ihtiyacınız yok. Yani onay aramak etraftan. Bu doğru mu? Şunu sence böyle yapayım mı? Kimsenin düşüncesi, fikri sizin hayatınızı etkileyemez. Ya belki size verdiği fikir veya size verdiği akıl, artık her neyse, sizin hayatınızda, sizin yolunuzda gideceğiniz yeri engelliyordur. Bunu bilemezsiniz. Kimseyi dinlemeyin, siz kendinizi dinleyin. Bazen insan ona ister. Hani böyle bir harekete geçmek için bir etrafıyla konuşmak ister. Hayır, eyleme geçeceksiniz. Kimin ne düşündüğü önemli değil. Başkalarının ne istediği değil, senin istediğin önemli. Sen ne istiyorsun? Sen bu hayatta ne yapmak istiyorsun? Bakın, ben şu an odamdayım mesela. Kapıyı kapattığımda sadece tek ben buradayım, değil mi? Diğer insanlar dışarıda kalıyor. Evet, hayat böyle bir şey işte. Bu hayatın sonuna kadar sadece kendinle olacaksın. Başka hiç kimse olmayacak. Ölene kadar tek bir kişisin. O yüzden kendini olabildiğince yukarı taşıyacaksın. Evet, zor zamanlar yaşayabiliyoruz. Evet, hiçbir şey yapmak istemeyebiliyoruz. Evet, moralimiz bozulabiliyor. Ama kendini düşürmeyeceksin. Orada kalmayacaksın. Kendini kaldıracaksın ve kendin için bir şeyler yapacaksın bu hayatta. Mesela kendinize ne kadar bakıyorsunuz?
Sağlıklı olun öncelikle. Sağlıksız olmak da inanılmaz aurayı düşüren bir şey bu arada. Sağlıksız bir hayat rutini. Ne bileyim beslenmeniz mesela. Ne kadar hareket ediyorsunuz? Elinizden geldiği kadar mesela spor yapmak zorunda değilsiniz kesinlikle. Ama çıkın bir yürüyün. Bir nefes alın. Yürüyüş yapın. Hareket edin. Hareket ettiğiniz şeyler yapın. Kendinize bakın. Sağlıklı beslenin. Hiç yememezlik yapmayın. Çok fazla da yemeyin. Bazen insan duygusal olarak kötü bir yerdeyken mesela yemeği abartır bazıları. Ben öyle bir insandım. Ne zaman duygusal bir sıkıntı yaşasam kendimi yemeğe verirken buluyordum. Binge'e düşüyordum yani. Ve benim gibi birçok insan var. Bunun önüne geçmek istiyorsanız hareket edeceksiniz. Negatife düşürmeyeceksiniz kendinizi. Overthink'e düşmeyeceksiniz. Bir nefes alacaksınız. Nefes alıp vermek çok önemli. Bir şeyleri yapmadan önce bir derin nefes alın. Bir şeylere başlamadan önce. Bir insanı gerçekten yedikleri çok etkiliyor. Bir de böyle bir şey var. Gerçekten bir insanın yediği şeyler çok etkiliyor. Hani ne yersen osun derler ya, <laughs> gerçekten öyle. Sağlıklı beslenin. Mesela çok kötü beslendiğiniz zamanlar olur yani hiç yemezsin, bazen çok yersin, fast food yersin. Çok kötü yapıyor insanı. Gerçekten bunlar etkiliyor insanı ya, enerjisini etkiliyor. Bazen mesela ben hani inanılmaz derecede mesela fast food seviyorum. Yiyorum. Yani 15 dakika sonra pişmanlık. Rahatsızlık vücudumda. Böyle bir pis hissediyorum kendimi. Ama mesela sağlıklı yediğim zaman dünyanın en mutlu insanıymışım gibi hissediyorum. Yani enerjiyi buradan etkiliyor bu durumda. O yüzden elinizden geldiğince kendinize bakın. Bu da psikolojiyi çok etkiliyor çünkü. Ne kadar iyi beslenirseniz o kadar iyi hissedersiniz kendinize. O yüzden bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bugün de yayınımın sonuna geldim. Çok teşekkürler beni dinlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Sizleri çok seviyorum.